Merhaba arkadaşlar. Bir öğrencimizden gelen 3 soru var hareketle ilgili. Bu 3 sorunun çözümünü size göstereceğim. Konum zaman grafiği yukarıda verilen KLM araçlarından hangileri sabit hızla hareket etmektedir? Şimdi arkadaşlar konum zaman grafiğini anlatırken şu cümleyi söylüyoruz. Diyoruz ki konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Evet. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Bunu anlamanın çok kolay bir yolu var. O da şu arkadaşlar. Konum zaman grafiğinin açılarına bakacağız. Mesela K'nın açısı şurada oluyor. Bakın K'nın açısı ve diyelim ki alfa olsun. Bu açı hiç değişmiyorsa o cisim sabit hızla gidiyor demektir. Onun için K sabit hızla gidiyor, gidenler arasında oluyor. L'ye bakalım. L arkadaşlar, L duruyor. Niye? Mesela konumu diyelim ki şurası 10 metre olsa. Zaman geçiyor ve L hala 10 metrede. Bu bize neyi gösteriyor? Yani zaman geçtiği halde bir cismin konumu değişmiyorsa o cisim duruyordur denilir. Onun için L'nin hızı yok. Sabit hızla hareket etmektedir dediği için L sabit hızla hareket etmiyor. L duruyor. Onu araya alamıyoruz. Yani sorunun içerisinde değil. Cevabın içerisinde değil. Şimdi M'ye bakalım. M de arkadaşlar, M'nin de açısı yine aynıdır. Yine sabittir. Peki M ile buna da mesela teta diyelim. M ile K'nın ne farkı var arkadaşlar? K ileriye doğru gidiyor. M geriye doğru gidiyor. Ve açısı hiç değişmeyenlerin hızları sabittir arkadaşlar. Onun için M de sabit hızla hareket etmektedir. Bunu karşılayan cevabımız hangisi? C şıkkı oluyor. K ve M sabit hızla gidiyor. L ise duruyor. Diğer bir sorumuz. Bu da hız zaman grafiği ile alakalı bir soru. T eşittir 0 anında yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre T saniye sonunda K ve L arasındaki uzaklık 30 metre ise T kaç saniyedir? <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradaki cümlemiz de şu. Bakın hız zaman grafiğini verirken hemen altında şu cümleyi veriyoruz. Diyoruz ki hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Yani altında kalan alan dediğine mesela L'ye bakın. L'den başlayalım. L'nin altında kalan alan bir dikdörtgen düşünün. L'nin altında kalan alan şurası olacaktır. Dikdörtgenin alanı da kısa kenar çarpı uzun kenardır. O zaman L'nin aldığı yol arkadaşlar 15 çarpı T, yani 15T olacaktır. Evet. Cümlemiz şu. Tekrar ediyorum. Cümlemiz şu. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Dolayısıyla bu L'nin aldığı yol ne oluyor? 15T oluyor. Şimdi K'ya bakalım. K'nın da arkadaşlar altında kalan alan, yani şu kısmın hepsi oluyor. O da 20 çarpı T oluyor. 20 çarpı T oluyor. Şimdi başlangıçta yan yana olduğunu söylüyordu. Altını çiziyoruz buranın. Başlangıçta yan yana olduğunu belirtmiş. Diyor ki T saniye sonra aralarındaki uzaklık 30 metre ise o zaman K 20T yol almış, L de 15T yol almış. Peki K L'den ne kadar fazla yol almış? 5T yol almış fazladan. O zaman 5T eşittir 30 metre ise T eşittir arkadaşlar 6 saniye oluyor. Bu da C şıkkı oluyor. <clears throat> Evet. Cümlemiz yani hız zaman grafiğinin altındaki alanları bulacağız. Bu onun yer değiştirmesini veriyor. KL'den 30 metre uzakta olduğuna göre yani 5T 30 ise T 6'dır diyerek bu soruyu da çözmüş oluyoruz. Diğer bir soruya bakalım. Doğrusal bir yolda başlangıçta yan yana bulunan iki araç 15 metre bölü saniye ve 40 metre bölü saniyelik sabit hızlarla ve aynı yönde harekete başlıyorlar. Buna göre 20 saniye sonra aralarındaki uzaklık kaç metre olur? Evet. Çözüm formülümüz şu arkadaşlar. X eşittir V çarpı T. Yani yer değiştirme ya da alınan yol eşittir hızla zamanın çarpımı. Bir aracın hızla zamanını çarparsak aldığı yolu buluruz. Arkadaşlar bu mantık olarak da bulabiliriz. Bir aracın hızıyla zamanı çarptı mı yolu buluruz. Yani formülümüz x eşittir v çarpı t. Peki 20 saniye hareket etmişler. Mesela iki tane araç çiziyorum. Biri 20 ile 40 ile hareket ediyor. Diğeri de 15 ile hareket ediyor. Ve 20 saniye. Şimdi 20 saniyede arkadaşlar bu nereye gelecek? 800 metre ileriye gidecek. Bakın 20 çarpı 40 çarpı 20. Buradan buluyoruz. Yani hız çarpı zaman. 40 çarpı 20'den arkadaşlar neyi bulacağız? X eşittir X eşittir V çarpı T demiştik. Birincisini yani K'nın ilk baştakinin 40 çarpı 20'den 800, yani birinci aracımız, hızlı giden aracımız 800 metre yol alacak. Şimdi diğerine bakalım. O da 15 çarpı 20, yani bu da nereye kadar gelecek? 300'e kadar gelecek arkadaşlar. O da yine x eşittir V çarpı T 15 çarpı 20'den 300'ü buluyoruz. Şimdi birisi 800 metre yol almıştı. Bakın belirgin olsun diye söylüyorum. Biri de 300 metre yol aldı. O zaman aralarındaki uzaklık ne oldu arkadaşlar? 500 metre oldu. 800'den 300'ü çıkararak 500'e ulaşıyoruz. Bu da bizim son sorumuzdu. Çalışan öğrencilerimizden biri 3 tane soru göndermişti. Bunların cevaplarını size verdik buradan.